Gidelim. Vay canına Den, dikkatli olmalısın. Hadi bebek Mia ne istediğini öğrenelim. Vay be, bu kurabiye mi? Ne kadar tatlı. Bebek Mia için hayatının en lezzetli kurabiyesini hazırlayın. Hadi bakalım. Oo, nereden başlamam gerektiğini biliyorum. Hamuru açacağım. Torunum kes şunu. Hamuru vurma. Sana hiçbir şey yapmadı. Sana hamuru nasıl düzgün bir şekilde açacağını göstereceğim. Hamuru oklavayla açıyorsun, sonra ise yuvarlak kurabiyeler kesiyorsun. Sonra da bekliyorsun. Mükemmel büyük anne. Böyle bir kurabiye kimseyi şaşırtmayacak. Size zencefilli kurabiye evini hazırlamasında bir ustalık göstereceğim. Hamurdan gerekli şekilleri kesiyorsunuz. Böylece daha sonra onlardan bir ev toplayabilirsiniz. Baksanıza ne kadar havalı bir bıçak buldum. Hamuru onunla kesebilirim. Sanırım böyle daire benim için yeterli olmayacak. Baksanıza, harika. Şimdi ise hamura daha fazla M and M şekerleri eklemek istiyorum. Evet, inanılmaz derecede lezzetli olacak. Kardeşim Mia kesinlikle mutlu olacak. Oley! Her şeyi fırına gönderebiliriz. Şimdi ise bekleyeceğim büyük anne. Aferin çocuğum. Ah, neredeyse unutuyordum, kurabiyelerimi çıkarabilirim. Baksanıza ne kadar iştah açıcı.
Hmm.
Ve benimki de hazır. Geriye kalan tek şey ondan bir zencefilli ev yapmak. Bu hiç de zor değil. Her şey vanilyayı kremayla sabitliyoruz. Ve evin kendisini güzel ve lezzetli sakızlarla ve marshmallow'la süslüyoruz. Ne kadar tatlı Skittles. Asla fazla olmayacak. Geriye kalan tek şey birkaç ayrıntı eklemek ve her şeyi pudra şekeriyle kaplamak. Ah, hadi yapalım. Mükemmel. Dön, baksana yanıyor. Oh, hayır, olamaz. Olamaz. Bunu çabuk çözmeliyim. Kurabiyelerimi çıkarmalıyım. Yanmış. Oh, Ne yapacağım? Vay canına, bu korkunç koku da nereden geliyor? Kurabiyeler biraz fazla sert. Ben bunu yemeyeceğim. Peki burada ne var? Vay be, ne kadar tatlı bir ev. Baksanıza, tek boynuzlu atım çok mutlu olacak ve çok lezzetli. Bayıldım. Vay canına, buna ne dersiniz bu kurabiye? Büyük annemden ve ben ondan mükemmel bir kule yapacağım. Ve şimdi böyle yiyeceğim. Mmm, lezizler ve çıtır çıtır. Ama en çok bu evi sevdim. Hepinizden daha iyi olduğumu biliyordum. Acaba bebek Mia şimdi ne istiyor? Vay be, ne güzel bir pizza çizimi, süper. Bu o kadar kolay bir görev ki herkesin üstesinden gelmesi gerekiyor. Ben büyük anneyim. Nereden başlayacağımı biliyorum. Domates salçasını açmam gerekiyor. Ah, ama çok zordu. Teşekkürler sorunum yardımın için. Vay canına. Şimdi deneyelim. Ne kadar lezzetli. Şimdi hamurun üzerine biraz koyabiliriz peynirden.
Tamamdır ve şimdi ise sucuk zamanı. Ay torunum. Bunu pizza için kullanacağım, senin için değil. Ay sende nasıl gidiyor işler? Her şey benim kontrolümün altında. Hamuru buldum ve düşürdüm. Peki pizza hamur olmadan nasıl yapacağım? Oo, teşekkürler büyük anne. Gerçekten benimle paylaştın. Ne kadar güzel marshmallow. Onu kullanacağım. Üzerine sıvı fluff koyuyorum. Mükemmel, nefis. Şimdi ise Skittles zamanı. Her şeyi güzel yapmak istiyorum. Her şeyi gökkuşağı şekline koyacağım. Her şeyi renklere göre ayırdım. Mükemmel. Gereken tek şey fırına göndermek. Şef ne yapıyor? Tamamdır. Mia için en iyi pizzayı yapıyorum. Öncelikle hamuru siyaha boyayacağım. Çünkü sadece pahalı pizzalar siyah olabilir. Şimdi ise daha fazla domates salçası koyalım. Çok lezzetli olacak. Üzerine gerçek mavi peyniri rendeleyeceğim. İnanılmaz derecede hoş, sofistike bir kokusu var. Bebek Mia takdir edecek. Ve tabii ki üzerine karides ve midye koyacağım. Mükemmel ürünler. Şimdi ise birkaç tane domates ve brokoli koyalım. Mükemmel bence. Pizzam hazır. Geriye kalan tek şey fırına koymak ve pişmesini beklemek. Şimdi geriye kalan tek şey pizzanın hazırlanmasını beklemek. Bu en zoru. Ve mutfakta ne güzel bir koku var. Yakında hazır olacak. Aa, büyük anne uyan, pizzam hazır. Ah, öyle mi? Harika. Ne kadar güzel ve iştah açıcı. Benim pizzam mükemmel. Pizzamın orada nasıl olduğunu merak ediyorum. Hayır, şimdi çıkarmalıyım. Oh, ne kadar güzel çıkmış. Mia çabuk dene. Oley, bu pizzanın tadını gerçekten takdir etmek istiyorum ama çok tuhaf görünüyor. Bazı deniz kabukları iğrenç. Peki burada ne var? Hmm, pizza ve Skittles mı? Çok sert, hiç sevmedim. Vay canına, büyükannenin pizzası. Çok güzel kokuyor, mis. Hmm, büyük anne, bu dünyadaki en güzel pizza. Çok lezzetli. Seni seçiyorum büyük anne. Oley! O ben kazandım. Oradan sırtım ağrıdı. Yardım edin. Peki bu sefer bebek Mia bize ne çizdi? Vay canına, bu bir burger. Ne kadar güzel. Gerçekten lezzetli olmalı. Sana söz veriyorum. Hadi millet, denemelisiniz. Mia için klasik burger yapmak istiyorum. Kesinlikle memnun kalacak. Dolgu için şimdiden harika bir fikrim var. Önce daha fazla Nutella alalım. Wow.
Ne kadar lezzetli. Tadına bakalım. Nefis. Daha fazlasını koyalım. Mia kesinlikle bayılacak buna. on puan koyacak buna. Doldurma için de marshmallow alalım. Baksana buna. Torunum kesinlikle sevecek onu. Ama ben klasik burger yapacağım. Çöreği alıp bir tavada biraz kızartalım. Ah, bu ne geçen yüzyıl. Şimdi her şey teknik karar veriyor. Burada her şeyi hazırlayacağım. Özel bir ızgaram var. Mükemmel burger olacak. Bunu göreceğiz. Burger köftesi yapmak için biraz kıyma almam gerekiyor. Bence bu kadar yeter. Açıyoruz ve tavaya koyuyoruz. Bastırıyoruz. Mis kokulu. Mükemmel. Aa, Dan sen ne yapıyorsun? Sakin ol canım. Büyük anne dikkatimi dağıtma. Marshmallow kızartıyorum. Vay canına baksana ne kadar iştah açıcı görünüyor. Şimdi jelibonlu bantları kullanacağım. Her şeyi koyuyoruz ve tatlı burgerim hazır. Sadece üzerine çilekli şurup dökeceğim ve mükemmel olacak. Harika, baksanıza buna. Ben çok sevdim bunu. Üzerine de nerd bonibonları serpsem çok daha iyi olur. Aa, bu şekerler çok iyi. Sevecek bu burgeri. Aferin torunum. Çok uğraştın şef, gördün mü? Harika. Dünyanın en lezzetli burgerine geri dönelim. Benimkine yani. Çörekleri çoktan kızarttım. Bu yüzden köftelere geçelim. Onları da ızgaraya koyacağım ve kapatacağım. Sıradaki. Tamamdır, pastırma da hazır. Şimdi ise sebzeleri hazırlayalım. Domatesi halkalara ayırıyoruz. Şimdi ketçap. Bol bol. Tencere ve peynir. Ve bir sürü pastırma. Şimdi her şeyi birkaç kez tekrarlıyoruz ve hazır. Mükemmel. Servis edebilirim.
Hmm.
Herkes hazır mı? Ama ben hazır değilim. Ben de kuru olmaması için biraz sos ekleyeceğim. Ve tabii ki biraz turşu koyalım. Ah, açılmıyor. Yardım eder misin şef? Tabii ki büyük anne. Teşekkürler. Ah, mükemmel kokuyorlar. Benim de canım çekti. Burger için mükemmel olacak. Salatalıkların en lezzetli kapattık ve servis edebiliriz. Hadi bebeğim Mia. Her şey hazır mı? Vay canına, tüm burgerler çok ilginç görünüyor. Bunu denemek istiyorum. Hmm, leziz.
Harika. Peki burada ne var? Vay be, büyük anneden yemek pişirdiğine benziyor. Hey, tüm dolgular düştü ama ben bundan hoşlanmıyorum. Burada ne var? Çok parlak. Abim yapmış benim için. Bu tatlı burgeri denemeliyiz. Vay be, ne kadar lezzetli, hoşuma gitti. İşte bu en sevdiğim tatlılar ve hepsi burada. Jelibon da burada. Hmm, bayıldım. Ve marshmallow da var. Çok iyi. Kim kazanacak? Ben seçtim. Tabii ki bu. Abim alacak. Oley, sonunda. Zaten asla kazanmayacağımı düşünmüştüm. Bu sefer gerçekten lezzetli bir şeyler olmalı. Vay be, bunlar nuggetler. Bebek Mia ağlamaya başlamaya kadar çabuk yemek pişirelim. Büyük anne uyan artık. Ne kadar uyuyorsun? O ne, nuggetler mi? Bu çok kolay. Şimdi her şeyi göstereceğim size. Tavaya biraz yağ döküyorum. Bu kadar yeter bence. Den ihtiyacın var mı? Al tabii çocuğum. Oley! Şimdi de tavaya dökeceğim. Hey hadi ama neden dökülmüyor? Hadi. Oh hayır, fazla oldu. Ups. Ben dikkatli olmalısın. Şimdi tavuğu külçelere böyle küçük küçük parçalara ayırıyoruz ki nugget kimi olsun. Her şey çıtır çıtır olması için yumurtayı kaseye kırıyoruz. Sonra ise her şeyi karıştırıyoruz. Ekmek de eklemeliyiz. Sonra ise onları yağda kızartmalıyız. Harika, baksanıza ne kadar güzel nuggetler var. Her şeyi tabağa koyalım. Şef, elinizde ne var? Tarifim kesinlikle çok daha iyi olacak. Nuggetlerime bol bol altın serpiyorum. Mükemmel. Baksanıza ne kadar parlıyorlar. Her şeyi siyah bir tabağa koyuyoruz. Bu çok garip. Şimdi gösterinin etkisini eklememiz gerekiyor. Sıvı azot. Buhar ne kadar güzel. Vay canına, şef de çok havalı çıktı. Peki Mia'yı ben nasıl şaşırtabilirim? Tabii ki McDonald's'tan nuggetler. İşte bu ve bir sürü peynir. Ama erimiş peynir olacak. Baksanıza çok iyi görünüyor. Ben de tadına bakmak istiyorum. Hapşi! Ah, hayır, olamaz. Tüm yemek doldu. Aha, biliyorum, bir fikrim var. Şimdi Cheetos'u kullanacağım ve onu parçalayacağım. İşte böyle. Her şey hazır. Tamamdır, her şeyi böyle tahtaya döküyoruz. Ve etlerimizi daldırıyoruz. Baksanıza. Şimdi kızartıyoruz tereyağında. Mükemmel.
Tabağa koyuyoruz. Hazır. Donatlarıma biraz ketçap eklemem gerekiyor. Bence bu kadar yeter. Servis yapabiliriz. Vay canına, her şey ne kadar havalı görünüyor. Burada bu buhar da nereden geliyor? Bu çok eğlenceli. Vay be, bu nuggetler o kadar parlak ki beni kör ediyorlar. Hmm, çok parlak ve lezzetli. Fena değil. Vay be, dudaklarım altın oldu. Aa, bu ne böyle? Bilmiyorum. Aslında sevmedim. Vay canına, buna baksanıza. Ev yapımı büyük anneden nuggetler. Ve ketçapla. Evet, çok seviyorum ketçapı. Bayıldım. Aa, bakalım abicim ne yapmış? Cheetos'tan yapmış mı bunları? Hmm, peynir ne kadar havalı uzanıyor. Baksanıza, çok sevdim. Sen kazandın. Oley, yine kazandım. Ne kadar havalı. <sighs> Vay canına, ne kadar küçük bir cips parçası. Hiç böylesini görmemiştim ama dende bir paket var. Mali'de tüm bir Pringles'tan duvar var. Ne kadar uzun. Mali kesinlikle doyacak. Benim bir fikrim var. Cımbızla böyle yiyebilirim cipsimi. İşte ve büyüteç bana yardımcı olacak. Oh, o kadar da küçük değil onunla baktığında. Ama aslında bir parça. Aa, ne kadar lezzetli. Bu karıntı bitti. Şimdi Dan'in sırası. Tamam. Oh, ne kadar da zor bunu açması. Yapıştırmışlar mı? Tuhaf. Peki ambalajı nasıl açacağım? Ha, biliyorum. Testere. Onun yardımıyla çabucak keseceğim. İşe yaradı. Şimdi ise ambalajı böyle atıyoruz ve yakalıyoruz. Hmm, ağzımla çok lezzetli. Hoşuma gitti. Kızlar gerçekten çok iyiydi. Ay, acıdı. Üzgünüm ama den dişici olarak irtibatta değil. Şimdi sıra bende. Pringles'tan bir duvarım var. Onlara bayılırım ve hepsini yiyebilirim. Her şeyi çabucak yapmalıyım ki tüm tatların tadına bakabileyim. Ah, kavanoza ihtiyacım yok. Ah, yine. Hmm, inanılmaz derecede lezzetli. Gerçekten de kendimi kurtarmalıyım ve bir fikrim var. Bu kaskı takacağım. Ah, şimdi hiç de korkmuyorum. Oo, kafam. Phoebe, ne yapılması gerektiğini biliyorsun. Hadi bu duvarı mahvedelim. Alıyoruz arabayı ve yatıyoruz. <laughs> Hayır, şimdi Pringles içindeyim ve kalkamıyorum. Harika, işe yaradı Phoebe.
Oh no!
Şimdi ise mahallede tam bir yumurta var. Dan'de on tane ve Phoebe'de yüz yumurta var. İğrenç. Bunu nasıl yiyeceğini düşünmek bile korkunç.
Yumurtayı böyle ağzıma kırmalıyım. O kadar korkunç ki bir baktığımda bile kusmam geliyor. Ah, aman tanrım, iğrenç resmen. Yapış yapış ve çok iğrenç. Asla yemeyeceğim. Tatsız bir şey. Ben? Şimdi sen. Hadi. Ben mi? Şimdi mi? Oh, on yumurtayı nasıl yiyeceğim? Tabii ya, bir fikrim var. Sensei bana bir şey öğretti. Şimdi size göstereceğim. Yumurtaları böyle havaya atıyorsunuz ve her şeyi kırıyorsunuz. Hazır. Şimdi ise onları pipetle içmelisiniz. İğrenç tabii ki ama bunu yapacağım. Ah, iğrenç bir şey. Hiç de hoşuma gitmedi. Ay, yumurtalardan nefret ederim. Korkunç resmen. Tamamdır ama her şeyi yaptım. Şimdi Phoebe. Öyle mi? Ha, biraz daha oturabileceğimi umuyordum. Hangisinden başlasam bunu alacağım. Dur Phoebe, hayır. Neler oluyor? Aa, hayır, tüm yumurta da doğrudan üzerime düşüyor. Kurtarın. Hayır, üzerime yumurtalar düşüyor. İğrenç. Saçlarım yapış yapış oldu. Phoebe nasılsın? İyi mi? Biliyor musunuz aslında sarı renk yakıştı. Bu jelibon göz lezzetli görünüyor. Mahallede on tane jelibon göz var, havalı. Ama Dan'de tam yüz tane. Hadi Phoebe ile başlayalım çünkü sadece bir tanesi var. Tamamdır. Hayır demeyeceğim. Tadına bakacağım. Hmm, nefis. Hoşuma gitti. Harika ama tabii ki daha fazlasını isterdim. Tamam, şimdi sıra Mali'de. Oley, tamamdır. Tadına bakmak istiyorum. Bahse girerim. Tam on tanesini ağzıma sokabilirim. Yüzde yüz başaracağım. Beş tanesi var. Şimdi diğer beşi. Evet, işe yaradı. Çok lezzetli. Aa, bayıldım. Hmm, gel şimdi sen. Oley! O kadar acıktım ki yüz tane jelibon gözünün hepsini yiyebilirim. Bir tanesini attım. Hmm, leziz. Şimdi birkaç tane daha. Ah, ne kadar da gözler var. Ah, yeşil ve sarı gözlerim var. Çok lezzetli kızlar. Ah, çok mutluyum. Bir sürü jelibon gözlerim var. Ne var? Siz de mi istiyorsunuz? Üzgünüm ama aç gözlü olacağım. Çünkü jelibon gözleri paylaşmak istemiyorum. Hepsini kendim yiyeceğim. Ah, bu ne böyle? Ne oldu bana? Ben canavar oldum. Hak ettiğin de bu. Vay canına, bu hoppa baba sakızı çok lezzetli. Ama Mali'de bir tane, Dan'de on tane ve Phoebe'de yüz tane var. Vay canına.
Hadi başlayalım Miley ile. Ben mi? Pekala. Çabucak tadına bakmalıyım. Hmm, tamamdır. Hmm, ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Çocuklar, ne kadar büyük bir baloncuk şişirebileceğimi görmek ister misiniz? Hayır, sakızım. Yakalayın onu. Miley, sakızın yüzümde. İğrenç. Hiç sevmedim. Ah ne? Kaşım. Kaşımı yırttım. Ah, çabuk geri yapıştırmam gerekiyor. Tamam, şimdi nasıl oldu mu? Şimdi kaşın çarpık. <laughs> Bu çok komik. Of ya, ya şimdi görünüşe göre işe yaradı. Aman tanrım, çok endişelendim. Hadi Den, ye. Tamamdır. Öncelikle ambalajı çıkardık. Hazır. Şimdi ise tüm sakızları çiğniyorum. Hmm, bu çok havalı. Şimdi kocaman bir baloncuk şişireceğim. Baksanıza. Havalı. Öyle mi? Ya onu böyle patlatırsan nasıl olur? <laughs> Sakız içindesin. Çok tatlı. Of ya, şimdi sakızı yüzümden çıkarmam gerekecek. Neyse, çiğneyebilirim. Hadi şimdi sen Phoebe. Oley, sakızı çok seviyorum. Özellikle Hubba Bubba'yı. Büyük olasılık denemeliyiz. Kocaman bir baloncuk şişirmek istiyorum. Böylesine başarabilirim. Şimdi onu böyle kapatabilirim ve sandalyeme bağlayabilirim. Şimdi ipte bir balonum var. Harika. Bunun gibi birçok baloncuk istiyorum. Hmm, güzel. Yüz tane baloncuğun hepsini şişirdim. Bu çok havalı. Çocuklar baksanıza. Olamaz. Uçup gidiyorum. Hoşça kalın. Burası ne kadar güzel. Ben çok sevdim. Vay canına, uçabilirim. Ne kadar güzel bir donat. Hmm. Bende on tane var. Miley'de ise yüz tane var. Hadi Phoebe ile başlayalım. Seve seve. Harika bir fikrim var. Ben donatı yiyene kadar kirlenmek istemiyorum. O yüzden çatal ve bıçak kullanacağım. Bu şekilde kesinlikle her lokmanın tadını çıkarabileceğim. Ah, unutulmaz derecede lezzetli olacak. Millet, eğer görgü kurallarını bilmiyorsanız bana gülmeyin. Ah, ne kadar lezzetli. Bayıldım. Böyle yavaş yavaş yiyorum. Aferin bana. Lezizdi. Tamamdır Den. Devam edebilirsin.
Okay.
Ben tabii ki tavırlarla ilgili bir şey anlamıyorum. Ama bu donatlar inanılmaz lezzetli olduğunu biliyorum. Eminim. Hmm, parmaklarını yersin. Biliyor musun? Kirlenmekten korkmuyorum çünkü bu çok lezzetli. On tane donatım olması ne kadar güzel. Ve ben onları yiyebilirim. Harika. Şimdi Miley'nin sırası. Başlamaya hazırım ama önce donatlarımdan dünyanın en yüksek donat kulesini inşa etmek istiyorum. O çok uzun olacak ama bu gerçekten inanılmaz derecede havalı olacak.
Daha önce hiç kimse kesinlikle bu kadar yüksek kule yapmamıştı. Millet, dünyanın en yüksek kulesini inşa ettim ama hala donatlarım var. Merdivene ihtiyacım olacak. Kalan donatları üzerine koyacağım ama hiçbir şeye dokunmayın. Phoebe, hadi tadına bakalım. Aa, hayır ama rica etmiştim. Aa, çok sert bir inişti. Kulemi mahvettiniz. Ama donatlar çok eğlenceli. O yüzden sizi affedebilirim. Tamamdır.